Rusya en azından deniz üssünü limitli de olsa bir biçimde muhafaza etmek istiyor. Yine Avrasyacı bir Rusya'yı iyi bilen arkadaşımla yapmış olduğum sohbette Rusların bu iş o kadar kolay olmaz, biz istemediğimiz sürece kolay kolay çıkmayız şeklinde bir takım söylemler geliştirdiğini görüyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse Rusya'nın çıkmamasını İsrail de istiyor. Bakmayın siz ekranlarda İsrail'i dengeleyecek Rusya faktörü falan gibi ipe sapa gelmez, altındaki argümanı doldurabilecek hiçbir sahada gerekçesi olmayan söylemler dile getirdiklerine. Rusya'nın bu bölgede olması İsrail'in hiçbir saldırısını engellemedi. Hava sahasını İsrail, Rusya burada bulunduğu dönem içerisinde, İran burada bulunduğu dönem içerisinde İranlı unsurlara saldırırken çok rahatlıkla kullandı. Dolayısıyla Rusya'nın burada bulunması İsrail'i falan dengelemez. Bunların hepsi boş laf. Geldiğimiz noktada da İsrail parçalı bir Suriye özlemini dile getiriyor. Rus ve İranlı unsurların da farklı sahadan zımni olarak İsrail'le aynı zamanda Suriye'nin içerisinde bir takım kitle hareketlerine destek verdikleri biliniyor. Bu İran'la İsrail oturdular da buna karar verdiler anlamı çıkmasın buradan ama Lazkiye Tartus hattında çıkan darbe girişiminin de Süveyda'daki Dürzilerin ayaklanmasında da İsrail'den İran'a, Rusya'ya kadar birçok etkenin imzasının olduğunu biliyoruz.